Selam. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Biliyorsunuz zaten artık. Bugün e, çok farklı bir şeyle e, karşınıza çıktım. Bugün milföyden tatlı yapacağız. Hatta şöyle bir seri başlatmak istedim. Milföyden tatlı birinci bölüm, milföyden börek ikinci bölüm, milföyden şu üçüncü bölüm, milföyden bu dördüncü bölüm gibi e, bitirene kadar böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Sadece bir düşünce, bakalım devamı gelir mi bilmiyorum. Belki farklı bir şeye geçerim bundan sonra. Sonra işte denemediğim tarifleri sizlerle birlikte denemek istiyorum falan filan gibi şeyler böyle. Benim bu arada hamur işiyle çok fazla aram yoktur. Bunu çoğu videomda söylemişimdir. Hani ben çok fazla beceremem e, açmayı bilmem neyi, hamuru hazırlamayı falan. Ama bunları da öğrenmeye çalışacağım. Hem video çekmiş olurum, hem sizler de görmüş olursunuz. Hem yaptığım bazı tarifler sizlere de fikir olur. Hem biz de afiyetle yeriz diye düşündüm. E, bugün çok merak ettiğim bir tatlı milföyden. E, hani bakkallarda önceden küçüklüğümüzde çok yediğimiz kat katları olurdu ya böyle. E, içi çikolata dolgulu, ne bileyim portakallısı, çileklisi de vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hala da daha var ama küçüklüğümüzde bizim çok meşhurdu. Ve e, son zamanlarda bunu yapanları çok gördüm. Ben ilk defa deneyeceğim ve çok merak ediyorum. Yani tadı gerçekten onun gibi oluyor mu? Ne bileyim lezzetli oluyor mu falan diye. Milföyden zaten ne yaparsak yapalım bence <laughs> lezzetli oluyor. Her neyse, konuyu fazla dağıtmayacağım. Şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Bu arada malzemelerimizi de <laughs> malzemelerimizi de söylemek istiyorum. Sadece milföy hamuruna ihtiyacımız var. Birazcık şekere ihtiyacımız var. Ee, üzerine sürmek için de e, yumurtanın sarısına, evet yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. Yani bir yumurtanın sarısı. Ee, ekmeğe sürülebilen çikolatalar var ya, çokokrem veya hangisi varsa elinizde sürülebilir çikolata. Bir de e, çileklisi için de dedim ya bir çilekli bir çikolatalı yapacağız diye. Çileklisi için de reçel kullanacağım. Çok merak ediyorum. Hiç reçelle yapanı görmedim bu arada. Hani çilekli yapanı görmedim. Normal çilekli pastalarını falan yapanlarını gördüm milföyün ama hani böyle benim yapacağım kat kat tarifinin hiç görmedim. Daha önce yapanlar var mı bilmiyorum. Ben denk gelmedim. Ama dedim ki çikolatasını yapanlar var. Ben de deneyeyim çikolatasını. Bir de çileklisini deneyeyim dedim. Hani belki çileklisi de çikolatası gibi güzel olur mu diye düşündüm. O yüzden bugün hep birlikte bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Fırını bu arada ben şu anda açacağım. Önceden ısınmış olması gerekiyor. yüz seksen dereceye getireceğim. Ondan sonra tarife geçiyorum ve burada mı yapsam acaba? Yok yok, oraya gidelim. Hadi gelin. <laughs> Ee, bunu tercih ettim ben. Ee, normalde yağlı kağıt koyuyorlar bunların için ama benim elimde şu anda hiç yağlı kağıt yok. O yüzden birazcık içine yağ damlatacağım şöyle yapışmaması için. Bunu da dağıtacağım içine güzelce.
Şimdi de benim elimde iki tane milföy kaldı. Yani dört tane çıkacak bundan. Bunları ben önceden çıkarttım. Hatta biraz fazla beklemiş. Çok fazla bekletmezseniz daha iyi olur. Oda sıcaklığında olması gerekiyor ama çok da beklemesin. Yani buzluktan çıkarttığınızda on beş dakika sonra falan yaklaşık yapmaya hazır olur. Benim bayağı uzun kaldı. Çocuklarla uğraşırken unuttum. Bıçağımı aldım. Şöyle ortadan, zaten belli yeri var ya onun. Oradan çizgisinden kesiyorum güzelce. Ee, önce çikolatalı olanı yapmak istiyorum. Bu arada çikolatanın da yarısı yani bitmiş. <laughs> Yeni alınmıştı daha. Ee, şöyle e, bir tatlı kaşığı. Ben dolu dolu sevdim bunu. Bazı tariflerde çok azıcık koyuyorlar. Bazılarında çok daha dolu koyuyorlar. Dolu olanlar böyle çok güzel fışkırıyordu ısırırken. Ben dolu severim. Çikolatayı çok sevdiğim için. Şöyle. Şu şekilde. Biraz daha mı koysam? Kız bir de çok koyunca çok da olmasın. Vallahi ilk defa deneyeceğim. Bakacağız artık azı mı çok iyi olur, çok mu çok iyi olur. Şöyle bir tatlı kaşığı daha aldım. Şöyle elimle yardımcı oldum hemen birazcık. Azıcık daha alayım. Ay Özge sen de doldurdun. Ben hiçbir tarifte bu kadar görmedim. Bir de fazla geliverir mi kız? Her neyse bir şey olmaz. Şimdi bunları şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. İki ucundan kaldırdım. Şu hareket şu. <laughs> Çok biliyor gibi anlatıyor. Şu şekilde kaldırdım. Kamerayı yaklaştırıyorum ki hatta beni de görün. Beni neden görmüyorsunuz? <laughs> Şu şekilde kaldırdıktan sonra uç kısımlarını şöyle birleştiriyorum. Şöyle buraların ayrılmaması lazım. Şey yaparken, fırında pişerken ki çikolatalar taşı vermesin. Şu şekilde, şu şekilde bastırdım. Şimdi böyle çevirdim. Alta geldi. Şu şekilde şuralarını tekrar bastırıyorum. Uç kısımlarını. Şöyle de göstereyim. Diğer kısmını da aynı şekilde bastırıyorum. Bu kısmını biraz daha bastırayım. Ondan sonra bunu minnoş tepsimin içine aldım. Devamını biraz daha hızlandırmış olarak göstereyim size.
Şimdi çikolatalı olanları bu şekilde yerleştirdim. Şimdi asıl mesele geldik çilekli olana. Ben çilekli olanı hiç YouTube'da görmedim. Yani hani böyle çilek reçeliyle yapılanı daha önce hiç görmedim. Onu birlikte deneyeceğiz ilk defa. Umarım içinden akıvermez. Onu da başlayalım hadi bakalım. Şöyle e, bir çilek reçelim var. Hazır bu. Ben kendim yapmadım. Marketten almıştım. E, bir tane kaşık alayım. Vallahi umarım çok gelmez. Zaten çok az kalmış bunun içinde. Hepsini koyarım diyordum ama taşıyacak mı kız? Dur bir de çok koymayayım ya. Patlak vermesin. <laughs> Şu şekilde aynı şekilde buralarından kaldıracağım. Umarım inşallah olur. Ee, dökmeden, dökmemeye çalışarak şuralarını güzelce birleştiriyorum yine. Bak ucundan çıktı bile. Şu anda e, bir hata yaptığımı fark ettim. <laughs> Ama olsun. Bak aa, aktı elime, inanmıyorum. Bir dakika geliyorum. Elimi yıkamam lazım. Ama ya ben böyle hayal etmemiştim. Gerçekten ben böyle hayal etmemiştim. Galiba ben içini fazla doldurdum arkadaşlar. Neyse, biz sonuca bakmamız lazım. Şu anda problem değil bence. Bakın toparladım gitti. Buralarını güzelce bastırdım açılmasın diye. Bence biz bunun sonucuna bakmalıyız. Şu anda güzel oldu. Çıkınca nasıl olacak acaba? Bunu da böyle koydum. Bunu da yine aynı şekilde alayım. İnşallah bari bu dökülmez. Keşke biraz açsaydım ama tariflerin hiçbirinde açılmış olarak görmedim ben. O yüzden direkt ben de böyle başladım. Dediğim gibi ilk defa deniyorum zaten. Ya yeni şeyler denemek de çok güzel değil mi? Bir de hele hele bu kadar basitse <laughs> yapması. Ben aslında direkt çikolatalısını yapacaktım. Hiç çileklisine girmeyeyim dedim. Ama ben kat katın çileklisini, portakallısı da vardı galiba. Yanlış mı hatırlıyorum? Çileklisini ve portakallısını çok seviyordum arkadaşlar. Allah'ım, video çekeceğim diye her yeri batırdım. Problem değil bu. Ee, üstlerine damladı birazcık, o problem değil. Damladı diyorum. Bulaştırdım resmen. İyice kapattıktan sonra bence hiçbir problem olmaz diye düşünüyorum. Şu anda iyice kapandı. Hiçbir yerinden akmıyor.
Bu şekilde oldu. Ee, şu ikisi çikolatalı, şu ikisi de zaten belli oluyor. Kenarlarına bulaştı çilekli. Şimdi e, sıra geldi şekil vermeye. Üzerlerine ben e, şöyle aynı kat katta olduğu gibi kesik atmak istiyorum. Tariflerde baktıklarımda da hep böyleydi. Zaten kat katın da üstünde böyle çizgileri var. Aynı olsun. Ay buna acaba kesik atsam şey olur mu kız? Taşar mı acaba? Dur bakayım. Ay bak kenarından aktı bile. Neyse hemen fırına vereyim de bari dağılmasın. Siz eğer böyle çilek reçeliyle yapacak olursanız arkadaşlar bence çok şey yapmayın. Ee, nasıl söyleyeyim? Çok fazla doldurmayın. Çünkü ben bayağı akıttım yani. Bakın kenarlarından akmaya başladı. Ama fena olmadı. Güzel oldu. Şimdi bunun üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Zaten artık son adımlara geldik. Sonra da üzerine şeker serpiştireceğiz. Şekerini bol serpeceğim. Kat kattaki gibi olsun aynı. Anlamadım. Bazı videolarda çok vardı. Bazılarında az vardı. Ben kendi isteğime göre serpiştireceğim. Ee, yani çok. Ben çok şekerli seviyorum çünkü. <laughs> Yani yapıyorsam tam şekerli olsun. Yapmıyorsam hiç yapmam. Bende de böyle bir şey var. Yiyorsam yerim, yemiyorsam yemem. Bende böyledir. Mesela şu anda bu yumurtayı kırdıysam zebil olmasını istemediğim için hepsini sürmek için çabalıyorum gördüğünüz gibi. Hatta akıttım. Hiç oraları problem değil. Yan kenarlarında da yumurta pişer. Yumurtalarını da yeriz, ne olacak? <laughs> Şaka bir yana e, ufak tefek kazalarım oldu ama şu şekilde görünüyor. Bu arada gördüğünüz gibi videonun doğallığını hiç bozmuyorum. Kenarlarına, köşelerine taştı diye asla silmiyorum. Bol atacağım ya. Şöyle yumurtaların üzerlerine şekerlerimizi serpiyoruz. Serpmedim. Direkt bandırdım, çıkarttım gibi oldu aslında. Bayağı attım çünkü. Şöyle elimde kalanları da hatta bir postacık daha geçeceğim üstüne. İzlediğim bütün tariflerden daha doğal oldu bence şu anda. Ne akanları sildim, ne kokanları sildim. Hiçbir şey de yapmadım. Gördüğünüz gibi her tarafta bir yerde şey var. E, yumurtalar, bir yerde reçeller var. Neyse ben videoyu çok uzatmadan bunu fırına gönderiyorum. yüz seksen derece önceden açtım fırınımı. Bakalım kaç dakika pişecek. Şu anda saat tam on beş elli arkadaşlar ve ben tam e, şu anda attım. Şu anda ne kadar çok şu anda <laughs> diyorum. E, bakalım kaç dakikada olacak tam olarak. İzlediğim videolarda yirmi yirmi beş dakika içinde, belki daha kısa zamanda bile olanlar vardı. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ama dediğim gibi on beş ellide koydum ve kaç dakikada piştiğini size tam olarak söyleyeceğim ve sonucu da birlikte göreceğiz. Yerken de çekeceğim.
Bakalım gerçekten çıtır çıtır ve içi akışkan bir kıvamda olacak mı? <sighs> Merakla bekliyorum ve gerçekten inanılmaz derecede canım istedi. Şöyle tatlı bir şeyler de bir şeyler olsa da yesem dediğim anıma denk geldi. Yaptım ve bence çok güzel olacak. Göreceğiz. Şu anda hala fırında ve şu şekilde görünüyor. Bu arada saat on altı on oldu. Yani tam yirmi dakika oldu. yirmi dakikada mükemmel bir şekilde şişmiş bence ve birazcık kızarmış. Sanki bir beş dakikası daha var. Yani sanki tariflerle tutuyor. yirmi yirmi beş dakika diyor tariflerde de. Tariflerle tutuyor gibi. Bir beş dakika daha bekleteyim diyorum. Üzeri kızarsın diye. Ondan sonra çıkartacağım. Mis gibi kokular gelmeye başladı fırından. Acıktım. Tamı tamına yirmi beş dakika ve e, şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Oo, mükemmel görünüyor. Allah'ım, kenarlara taşanlar bile kızarmış. <laughs> Dur anneciğim. Fırınımızı kapatalım. Şimdi Açelya'ya bir soracağım bakalım nasıl olmuş diye. Açelya gel bakayım, elleme çok sıcak. Nasıl olmuş anneciğim? Çok mu güzel? Göstereyim. Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz. Şu taşan yerler kızarmış. Ben onları tabağa alacağım. Burada pek belli olmuyor ne kadar güzel oldukları, ne kadar güzel yaptım falan <laughs> diyormuşum. Ee, bir tabağa alacağım. Tabakta göstermek istiyorum. Aslında biraz beklesek iyi olur ama bir an önce tabağa almak istiyorum. Soğusun, Açelya yemek için sabırsızlanıyor. Galiba bu çilekli olan, evet, kenarından belli. Ay çok güzel kokuyor.
Annemin dudak.
Şöyle olmuş arkadaşlar. <laughs> Bir dakika anneciğim. Sakın yanaşma annem, yana verirsin bak, Allah korusun.
Annem evi koydu.
Aslında bir beş dakika daha bekletilebilir. Çok çıtır olmasını isteyenler için söylüyorum. Ne yapıyorsun sen?
Dudak.
Çok çıtır olmak, olmasını isteyenler bir beş dakika daha bekletebilir bence. Ama e, Açelya çok çıtır olduğu zaman böyle şeyleri yiyemiyor. Özellikle milföy hamurunu fazla e, tüketemiyor. Çıtır çıtır olunca dağılıyor ya. Bazı tariflerde izlediklerimde ısırır ısırmaz, keser kesmez ya da kırılıyor gibi oluyordu, dökülüyor gibi mesela. O, o şekilde yiyemez Açelya. Bu birazcık daha yumuşak kaldı. Hemen şunun dibine de bir su koyayım da. Arkadaşlar şu ikisi e, çikolatalı olan, bu ikisi de çilekli olan. Gördüğünüz gibi çikolatalı olanlar daha çok kabarmışlar. Gördün mü anneciğim?
Dı
<laughs> Şimdi asıl mesele. Ee, şöyle biraz daha gün ışığı. Allah'ım o da gelmiş oradan bakıyor ya. Şöyle birazcık daha ışıkta göstermek istiyorum. Anneciğim düşeceksin. Şimdi e, tadarken bir de göstereceğim. Şimdi oturduk. <laughs> Ama benim oturmamla Açelya da oturdu. Yanıma Gökalp de geldi.
Dekat nene.
Ee, şu şekilde ben önüme aldım. Birer bardak kendimize meyve suyu koyduk. Açelya çabuk bitirdin annem ya. İçmiş bile başta. <laughs> Koyayım bir tane daha, içecek mi? Şimdi ben bir tadacağım. Açelya'ya vermek konusunda biraz şu an kararsızım. Çünkü hala sıcak. Ama kendim tatmak istiyorum. Açelya bunu şeyin yanında iç. Ee, çıtırının yanında iç. Çıtır. Kat kat.
Aa.
Oo baksana. Şimdi ilk önce şey denemek istiyorum. <laughs> Bu çilekli olanı. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. İkiye böleceğim. Ay inanmıyorum. Gerçekten o kadar güzel oldu ki ve aktı, gördünüz mü? Elim yandı. Anneciğim, anneciğim dökersin.
İş. Hadi kanama.
Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Hmm.
Bata mendidi. Ona ah kiki. Namun.
İnanır mısınız? Aynı o eskiden yediğimiz kat katlar gibi. Hmm. on puan veriyorum. <laughs>
Anne, anne ben de var.
Kendim kendim yaptığım için değil ama gerçekten bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani deneyebilirsiniz. <laughs> Bu lezzet bence geçti. Bir tane de şimdi çikolatalı olanı denemek istiyorum. Hala çok sıcak, ellerim yanıyor. Bunu da şöyle sizin gözünüzün önünde bölmek istiyorum. Oo, bu pek akışkan değil ama gördüğünüz gibi sıktırınca akıyor yani. Bir de bunu denemek istiyorum. Anneciğim dur. Bunu denemek istiyorum şimdi.
Ah gidelim de ben bu.
Hmm. Hmm. Kesinlikle çok iyi. Yani evet, çilekli olan da çok süperdi. Yani çok çok süperdi ama çikolatalı olan bence çok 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 süper. Ama çilekli olanı da mutlaka deneyin. Çilekli olanı da YouTube'da görmedim. İşte dediğim gibi aklıma geldi, yapayım dedim, ben yaptım. <laughs> Ama o da çok güzel.
Bu ne?
Bu da çok harika.
Anne bunu dokun dokun ne?
Ne yapmışsın Açelya?
Ne?
Şuna bak, parçalamış ya.
Buna bak. Buna bak mı?
Ançeli beğendin mi?
Anne bu da Anne bu da
Beğendin mi? Şimdi ne dedim biliyor musunuz?
Anne
Keşke daha önce yapsaydım dedim. <laughs> Çünkü ben çok uzun zamandır bu tarifleri YouTube'da görüyordum. Ee, ama hani dedim ki ne kadar lezzetli olabilir? Ama bildiğiniz küçüklükte yediğimiz kat kat bunlar ya. Başka bir şey değil yani. Ve fırından sıcacık çıkıyor taze taze. Kesinlikle bakkaldan aldığınızdan bin kat iyi. Ee, dediğim gibi birazcık daha fırında bekletilebilir. Daha çıtır sevenler için. Ama açeli için en ideali bu. Ee, çok böyle çıtır çıtır olunca dökülüyor. O da yiyor şu anda. Gökalp'in ağzına bir lokma soktum ama o pek beğenmedi. Damak tadı pek alışık olmadığı için böyle şeylere.
anne anne ben ya.
Neyse. Evet anneciğim. İkisinden de şu anda yarım yarım kaldı. Ben bunları yemek için sabırsızlanıyorum. Ama tar- tahmin edersiniz ki hunharca yiyeceğim. Yani çok güzel, çok lezzetliler. Kamera <laughs> karşısında yiyemiyorum. O yüzden burada videomu sonlandırıyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Değişik bir şey yapmak istedim bu şekilde. Ben beğendim. Bundan sonra böyle yapmadığım ya da e, basit olan tarifleri yapıp paylaşıp denemek istiyorum videolarda. Bilmiyorum e, sevilir mi? Benim çok hoşuma gitti yani, keyif aldım sonuçta. Yaptım ve yedim <laughs> yani. O yüzden keyif aldım. Umarım siz de yaparsınız. Bilmeyenleriniz varsa size de fikir olur. Çok basit, malzemesi çok az bir tarif.
Look what it. Look what it.
O da anlatıyor. Anneciğim elin yağlı ama. Ellerimizi de bir yere ellemiyoruz, tamam mı? Hadi bay bay de. Bay bay.
Baba.
<laughs> Gökalp sen de bay bay yap. Bay bay. Bu videoyu da uzatmayayım uzatmayayım dedim. Olabildiğince uzun oldu yine.
Baba.
Arkadaşlar ben videomu burada sonlandırıyorum. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim ve çok kolay buldum gerçekten. Çok az malzemeyle çok süper bir iş çıktığını düşünüyorum. Misafirleriniz geleceği zaman çayın yanına bile yapabilirsiniz. Kahvaltılarda, ara öğünlerde. Ne bileyim, bence çok güzel. Çok beğendim. Mutlaka deneyin. Ve beğendiyseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
No.